Anadolu Otoyolu'nun Bolu kesiminde yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu ilk belirlemelere göre 3 kişi öldü, 16 kişi yaralandı. Otoyolun İstanbul istikametinde sürücüsünün kimliği henüz belirlenemeyen Kamil Koç firmasına ait 34 EHC 819 plakalı yolcu otobüsü, Köroğlu Dinlenme Tesisleri yakınlarında yolun sağındaki bariyerleri kırarak devrildi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye, polis ve jandarma ekibi sevk edildi. Kaza yerine gelerek incelemelerde bulunan Bolu Valisi Erkan Kılıç,
İstanbul istikametine giden otobüste 37 tane yolcu vardı. Şimdi ilk belirlemelere göre 3 tane eks var, vefat var. Allah rahmet eylesin. 16 tane de yaralı var. Bunlarla ilgili şimdi ambulanslar hızlı bir şekilde geldi. Hastaneleri de hemen hazırladık. Hastanelerde icapçı doktorları da çağırdık. Onlar da hastaneye kaldırılan yaralılara müdahale ediyor. Olayla ilgili olarak incelemeler devam ediyor. Yolun sağındaki bariyerlere yaklaşık bir 50 metrelik bir bariyere otobüs sürtmüş ve bariyerleri kırarak devrilmiş otobüs. İşte
Efendim ilk belirlemelere göre kaç ölü, kaç yaralı var?
şu anda 3 tane ölümümüz görünüyor ama tabii bu otobüsün kaldırıldıktan sonra nihai durumu ortaya koyacağız. 16 tane de yaralımız var. Yaralılara da acil şifalar diyoruz. Ölenlere de Allah'tan rahmet diliyoruz. İşte hep diyoruz trafik kurallarına mutlaka uyalım. Hız yapmayalım. Mutlaka otobüs şoförlerinin dinlenik olması gerekiyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Dikkat edilmediği takdirde bu tip olaylar meydana geliyor. Gerçekten üzüntümüz büyük.